Değerli misafirlerimiz, basınımızın çok değerli mensupları, öncelikle davetimize icabet ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyor. Üniversitem adına hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Devlette devamlılık esastır. Dolayısıyla üniversitemizin kuruluşundan bugüne kadar yapılan faaliyetleri üniversitemizin geliştirilmesi için yapılan faaliyetler, işler olarak kabul ediyoruz. Ama göreve geldiğimiz yirmi üç Temmuz iki bin on bir tarihinden itibaren yapılan gelişmelere de özellikle değinmek, vurgulamak suretiyle bir gerileme mi yoksa bir ilerleme mi olduğunu size ve sizin vasıtanız, vasıtanızla kamuoyunda duyurmak istiyoruz. Üniversitemiz kurulduğunda Su Ürünleri Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi, Eğitim Fakültesi, Boyabat İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi ile Fen Bilimleri Enstitüsü, Sosyal Bilimler Enstitüsü, Sağlık Yüksekokulu var idi. Daha sonra iki bin on iki yılında buna İlahiyat Fakültesi ile Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi ilave edildi ve iki bin dokuz yılında da Turizm İşletmeciliği ve Otelcilik Yüksekokulu yine kurulan birimlerimiz arasında oldu. Meslek Yüksekokulu olarak beş tane meslek yüksekokulumuz var. Bunlardan merkezdeki Boyabat, Ayancık ve Gerze eğitime devam ediyor. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulumuz henüz e, açılmadı. Biz inşallah müdürümüzü atadık. Onunla ilgili, öğrenci alımı ile ilgili gelişmeleri önümüzdeki günlerde yapacağız. Yine bizim dönemimizde hiç olmayan araştırma uygulama merkezleri, yani Çocuk Üniversitesi dediğimiz Çocuk Eğitimi Araştırma ve Uygulama Merkezi, Okul Öncesi Eğitimi Uygulama ve Araştırma Merkezi, Sürekli Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkezi, Bilimsel ve Teknolojik Araştırmalar Uygulama ve Araştırma Merkezimiz kurulmuştur. beş bin iki yüz altmış bir, aşağı yukarı bin gibi bir artış var. Tabii bu artış çok fazla görünmeyebilir ama bu artış her şeye rağmen, yani dört tane bölümümüze öğrenci gelmemesine rağmen, ileride ben onu daha detaylı açıklayacağım. Yine de binlik bir artış olmuştur ve öğrencimizi önümüzdeki yıllarda nasıl bir öğrenci potansiyeli bekliyoruz, onu da yine konuşmalarım arasında söyleyeceğim. Burada arkadaşlar yine bu sene ilk defa yabancı uyruklu öğrenci aldık. Türkmenistan'dan, Afganistan'dan, Gürcistan'dan, Suriye'den, Kosova'dan öğrencilerimiz var arkadaşlar. İlk defa oldu ve önümüzdeki yıl bu yine Yaptığımız yurt dışı e, seyahatlerinde, görüşmelerde üniversitelerimizi ziyaret ediyoruz. Pardon, üniversiteleri ziyaret ediyoruz. Onlar vasıtasıyla e, Suriye'den de öğrencimiz var. E, ve sayımız önümüzdeki yılın da daha da artacağını biz umut ediyoruz. Evet, lisans üstündeki öğrenci sayımız yine doktora ve yüksek lisans olarak artmaya devam ediyor. İdari personel sayımız arkadaşlar iki bin yedide otuz dokuz idi. Şimdi iki yüz yetmiş dörde çıktı. Akademik personel sayımız seksen üçtü, üç yüz elli dörde çıktı. Burada on üç tane profesörümüz var arkadaşlar. on dört tane doçentimiz, yüz seksen dokuz tane yardımcı doçentimiz ve hepsi toplam yüz on altı tane var. Ama önümüzdeki günlerde onun üzerine bir öğretim üyesi ilanı verdik. Yine çok yakın bir zamanlarda Boyabat da dahil olmak üzere Boyabat İktisadi İdari Bilimler Fakültemizde de bir dekan bulduk. İnşallah oraya da onu atama işlemlerini yapacağız. Ee, olmak üzere e, eğitim fakültemizde, mühendislik fakültemizde profesör arkadaşlarımız gelecek inşallah. Tabii bunların hepsi birdenbire olmuyor. Çünkü öğretim üyesi markette satılmıyor arkadaşlar. E, dolayısıyla bunu bir altyapısının oluşturulması lazım. E, doksan dokuz tane öğretim görevlimiz var. yirmi okutmanımız, on bir uzmanımız ve yüz sekiz tane araştırma görevlimiz olmak üzere biraz önce de söylediğim gibi üç yüz yetmiş dört kişimiz var. Akademik personelin grafik olarak sayısını, artışını görüyorsunuz arkadaşlar. Üniversite ilimizde yıllık nedir? Bu üniversitemiz var. Nedir bu? Yani biz üniversite ama biz diyoruz her zaman üniversiteler şehrin lokomotifidir. Sosyal, kültürel, ekonomik yönden üniversite e, bulundukları, kuruldukları şehirlere e, katkı yapıyorlar. Nedir bu? Sadece biz ekonomik katkısını çıkardık arkadaşlar bir yılda. Şimdi biz akademik ve idari personel olarak altı yüz yirmi sekiz kişi üzerinden hesap yaptık. Burada gördüğünüz gibi yirmi altı e, milyon lira, yirmi altı nokta yedi yüz seksen sekiz milyon lira bir yılda akademik personelin harcaması. Hizmet alımı şeklinde iki yüz otuz dört personelimiz var. Bu da üç milyon liraya yakın. beş, beş bin iki yüz altmış bir öğrencimiz var. Bunun dokuz ay Sinop'ta kaldığını ve yani ilçelerde dahil ve ayda en az beş yüz lira harcadığını düşünerek yapıyoruz. Bu da yirmi, yirmi üç milyon lira yapıyor. Merkezimizde bu yılın başında bin, üç bin altı yüz öğrencimiz var idi Sinop il merkezinde. Her birinin beş yüz tane beş yüz lira harcadığını düşünürseniz sadece il merkezine ne kadar e, ekonomik yönden e, katkı yaptığını arkadaşlar e, hesaplayabilirsiniz.
Evet, ulusal bir de bizim üniversitemizde diğer üniversitelerde de olduğu gibi ulusal ve uluslararası değişim programları var. Bunlar ne oluyor? Öğrencilerimiz, akademisyenlerimiz, idari personelimiz farklı üniversitelere gidiyor. Farklı üniversitelerden bize geliyor ve hem kendi, bizi tanıyorlar hem biz onları tanıyoruz. Bu kapsamda Erasmus, ya Avrupa Birliği öğrenci, üniversiteleriyle yapılan, ülkedeki ülkelerindeki üniversitelerle yapılan bir anlaşma. Burada öğrenci hareketliliği var. Bizden öğrenci gitti, onlardan bize öğrenci geldi. Akademik personelimiz bir haftalığına gidiyor. Yine idari personelimiz bir haftalığına gidiyor. Orada kendi konusuyla gittiği üniversitelerdeki e, gelişmeleri takip ediyorlar. Bu kapsamda arkadaşlar on dört ülkeden ülkelerin e, isimlerini yansıda görüyorsunuz. Yine e, üniversiteler görüyorsunuz. yirmi altı üniversite ile on dört ülkeden e, yirmi altı üniversite ile burada gördüğünüz gibi anlaşmamız var Erasmus kapsamında. E, ve bu kapsamda e, giden öğrenci bizden e, artarak sayıları görüyorsunuz burada arkadaşlar. En son iki bin on iki iki bin on üçte yirmi dört kişi gitmiş öğrenci olarak, iki öğrencimiz gelmiş. Personel olarak on tane gitmiş, üç tane gelmiş. Ve en son gelen yabancı öğrencilerimiz bunlar. E, Sağlık Yüksekokulu'na gelmişlerdi arkadaşlar. Farabi, Farabi'de yurt içindeki üniversitedeki öğrenciler geliş gidiş yapıyor. Onlardan bize geliyorlar. Bir sömestr veya iki sömestr bizde okuyorlar veya bizden diğer üniversitelere gidiyor. Gidip oradaki üniversitelerde bir sömestr veya iki sömestr okuyorlar. Haberlerimiz e, iki bin on bir yılından itibaren artarak en son bin yüz bir habere iki bin on üç yılında çıkmıştır. Burada belki açıklama yapmak gerekir mi bilmiyorum. iki bin on iki yılında doksan başlık altında dört yüz altmış iki haber, iki bin on üçte de iki yüz iki başlık altında bin yüz bir haber, toplam iki bin bir ile birlikte bin sekiz yüz elli haberimiz basında çıkmıştır. İnternet haberlerimizi de burada görüyorsunuz arkadaşlar. Yine iki bin on birden yılından itibaren artarak en son iki bin on üçte bin dört yüz otuz dört olmuştur. Toplamda da bin sekiz yüz elli dokuz. <clears throat> Üniversitemizin web sitesinin, e, şeyi, e, iki bin on üç yılı itibariyle ziyaret edilme sayısı, burada gördüğünüz gibi ziyaretçi sayısı beş bin yirmi, e, beş yüz otuz bin civarında arkadaşlar. Evet, ben teşekkürlerimi sunmadan önce netice olarak, e, hangi konuları, bazı konuları özellikle vurgulamak istiyorum. Biliyorsunuz üniversitemiz iki bin yedi yılında kuruldu. iki bin yedi yılında kurulduğunda da genellikle fen bilimleri ağırlıklı bir üniversite idi. Son yıllarda, e, fen bilimleri daha az tercih edilebilir duruma geldi arkadaşlar. Bu sadece bizim burada değil, Türkiye'de böyle. Dolayısıyla da, e, Yükseköğretim Kurulu'nda bu yönde çalışmalar var.
Bir karar verme e, durumundalar. E, YÖK bu bölümlere öğrenci bir zaman göndermedi, bir zaman gönderdi. Kimse gelmedi ve öğrencileri bu sınırladı. Mesela şimdi biz üniversitemiz açıldığında dört tane fakülte dedik. Neydi bunlar? Su Ürünleri Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi, Boyabat'taki İktisadi İdari Bilimler Fakültesi ile Eğitim Fakültemizde arkadaşlar. Şimdi bizim dedim ben iki bin on birde öğrenci sayımız dört bin küsür, iki bin on üçte beş bin küsür, beş bin iki yüz altmış bir oldu. Yani aşağı yukarı binlik bir artış var. Artış çok mu? Değil. Ama biz bu artışı neye rağmen sağladık? Neye rağmen? Fen Edebiyat Fakültesi'nde İstatistik bölümünü burada görüyorsunuz arkadaşlar. Fen Edebiyat Fakültesi'nde istatistik bölümünde iki bin on on birde kırk yedi kontenjan verilmiş, kırk yedi kişi gelmiş. iki bin on bir iki bin on ikide kırk yedi istenmiş, kırk yedi gelmiş. iki bin on iki iki bin on üçte elli iki istenmiş, sadece üç gelmiş, üç kişi. iki bin on üç iki bin on dörtte kontenjan verilmediler. Verilmedi. Biyolojide yine burada görüyorsunuz gelenleri. iki bin on birde on bir kişi, iki bin on ikide bir kişi, iki bin on üçte hiç yok. Yani son iki yılda hiç öğrencimiz yok. Matematikte yine aynı durum var. iki bin on ikide beş, iki bin on üçte yok. Yani son iki yılda hiç öğrencimiz yok. Su Ürünleri Fakültesini biliyorsunuz zaten hiç öğrencimiz yok. Son iki yılda. Bütün bunlara rağmen yani dört tane, iki tane fakültemizin dört tane ana bölümlerine hiç öğrenci gelmiyor. Biz buna rağmen öğrenci sayımızı beş bin iki yüz altmış bire çıkardık. Fen, e, Su Ürün, e, Eğitim Fakültemizin de biliyorsunuz gece eğitimleri Türkiye çapında gece eğitimleri eğitim fakültelerinde kapatıldı, kapatılıyor. Son üçüncü ve dördüncü sınıflar olması lazım aklımda kaldığı kadarıyla. Yeni öğrenci vermedi. Bütün bunlara rağmen arkadaşlar e, biz öğrenci sayımızı e, buna çıkardık. Evet, su ürünlerini de burada görüyorsunuz. iki bin on ikide hiç yok. iki bin on üçte hiç yok. Böylece iki bin on birde de altı kişi gelmiş. Biz yönetime geldikten sonra e, talep olan e, te, sosyal bilimler ağırlıklı öğrenci, e, turizm işletmeciliği, otelcilik yüksekokulu ile Türk Dili ve Edebiyatı'na öğrenci alındı. Biliyorsunuz iki bin dokuzda söylemiştim. iki bin dokuz yılında Turizm İşletmeciliği Otelcilik Yüksekokulu kurulmuştu ama iki bin on üç yılına kadar hiç kimse öğrenci alamadık. Neden alamadık? Öğrenci e, altyapıyı kuramadık. Arkadaşlar bilgi vermemiz gerekirse bir bölüme öğrenci alabilmemiz için bizim en az üç tane öğretim üyesi ve öğretim görevlisini bulundurmamız lazım. Yani biz e, coğrafya bölümüne öğretim üyesi bulundu, öğrenci alacak isek üç tane, en az üç öğrenciyi biz Bir önceki yıl, mesela diyelim ki biz önümüzdeki yıl iki bin içindeyiz zaten, iki bin on dört yılın iki bin on dört iki bin on beş yılında öğrenci alabilmemiz için biz bu yılın Mart ayına kadar üç tane öğretim üyesini almamız lazım. Eğer biz üç tane öğretim üyesini almazsak yok bize gelecek yılın eğitim öğretim yılı için ne vermiyor? Kontenjan vermiyor, öğrenci vermiyor. Dolayısıyla biz öğretim üyesi alımını çok önceden başlatıyoruz. Bazen oluyor on ay önceden, bir yıl önceden veya otuz üç ay önceden biz eleman alıyoruz. Neden? Öğrenci alabilmek için. Dolayısıyla da öğrenci alımı arkadaşlar bu duruma bağlı. Yani öğretim üyesi bulmamıza bağlı. Biraz önce de söyledim. Öğretim üyesi de ha dediğiniz zaman bulunmuyor. Yani bir yerde hazır değil. Sizin özel gayret sarf etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla biz e, sosyal bilimler ağırlıklı turizm işletmeciliği ve otelcilik yüksekokul ile Türk Dili ve Edebiyatı bölümüne öğrenci aldık. Tarih, coğrafya, arkeoloji bölümlerini kurduk. E, bundan tarih bölümüne bir profesörümüz, bir yardımcı doçentimiz, iki tane e, gelecekler de var. Yeni profesörümüz de geliyor, ilanı verdik. Bugünlerde inşallah yakında gelecek. Tarih bölümüne öğrenci alacak durumdayız. İnşallah onu öğrenci isteyeceğiz. Diğer bölümlere de öğrenci alma çalışmalarımız devam ediyor. Bu geçtiğimiz iki bin on iki iki bin on üç yılında şeyimiz, doluluk oranımız öğrenci kontenjanları da yüzde doksan beş civarındadır. Yine meslek yüksekokullarına, okullarımızda tercih edilebilir programlarımız, grafiker programı, deniz ve liman işletmeci gibi programlar. Önümüzdeki dönemde inşallah radyo televizyon programını açacağız. Bunlara çalışmalar devam ediyor. Önümüzdeki yıl inşallah aksilik olmazsa İlahiyat Fakültemize, Mühendislik ve Mimarlık Fakültemiz ile Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'na öğrenci alma çalışmalarımız devam etmektedir. Şu anda İlahiyat Fakültesi ile Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi'nin iki bölümüne, iki mühendislik alanına, enerji sistemleri mühendisliğine ve metalurji ve malzeme bilgisi mühendisliği bölümlerine öğrenci almamız için altyapıyı hazırladık arkadaşlar. Bunlar hazırız. Son dönemde açtığımız fakültelerimizdeki ve meslek yüksek okullarımızdaki bölümlerin dışında hiçbir bölüm açmasak bile dört yıl sonra öğrenci sayımızın on bir bini aşacağını biz tahmin ediyoruz. Yeni bölümler açma çalışmalarımız hızla devam etmekte olup
w w w nokta vitrinhaber nokta com Sinop'un haber vitrini.